Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir takipçimin kapımın önüne bırakıp kaçtığı hediyeyi açacağız. Baktım markete gidecektim. Baktım kapının önünde böyle kalpli bir şey duruyor. Büyük bir ihtimal bana bize geldi dedim ve aldım. Hemen videosu çekmem lazım dedim ve geldim. Şimdi hemen açalım. Bu arada kapı da çok tatlı. Kalpli. Hemen açalım. Hep bir dakika açmadan önce buraya bir arkadaş geldi. Bakın. Hadi git bakalım sen. Sen git. Yanıma geliyor. Akşam birlikte uyuyoruz ama yüzüme atlıyor. Ondan uyuyamıyorum ben. Neyse konumuza dönelim. Açalım kutumuzu. <gasps> Not ve üç tane hediye var. Şuradan not var. Hemen okuyalım. Merhaba, benim adım Elif. Senin yakınlarında bir arkadaşım oturuyor. Ben ve o senin hayranınız. Çok teşekkür ederim Elif'ciğim. Bu arada e, gönderdiğiniz notların içinde isimlerinizi yazarsa çok mutlu olurum. Çünkü YouTube'da söylerim. Gitme oraya. Kedicim geçiyor. Tar. İsimlerinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü okumanı, okumamızı istiyorsanız ben burada size okuyacağım. Söz veriyorum. Bütün isimleri okuyacağım. Ama o arkadaşının ismini de yazsaydın güzel olurdu. Öncelikle şöyle bir toka koymuş. Çok tatlı. Şuna bakın. Pufuduk pufuduk. Almaya bu senin olsun. Al. Bak tavşan. Arkadaşlar bunların bunun videosunu çekmişim ya. Buna bir tane daha. Onların yanına koyacağım bunu da. Yay, bir tane daha geldi. Zaten var bunlardan evde bir sürü. Arkadaşlar bunlardan yollamayın. Bunlardan zaten bir sürü var evde. Şu tek cep ıslak mendillerden. Ve son bu. Arkadaşlar çanta, cüzdan ama bu. Şöyle mini bir cüzdan. Çok ama çok teşekkür ediyorum Elif'ciğim. Seni de buradan öpüyorum kocaman. Evet arkadaşlar, siz de bana böyle hediyeler yollayabilirsiniz. Benim çok hoşuma gidiyor böyle hediyeler. Ama bazılarınız yanımda oturmuyor. Ondan dolayı bunları ana bölümü oluşturacağım artık. Oraya koyacağım bunu. Arkadaşlar siz de eğer böyle hediyeler göndermek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Sizin yorumlara yazmanız bile benim için bir hediye. Kanalıma abone olmanız, like atmanız, yorum yazmanız ve bildirimleri açmanız benim için zaten ayrıca bir hediye. Hem böyle hediyeler göndermenize hiç ama hiç gerek yok. Sadece siz benim kanalıma destek çıkın. O bana yeter. Evet arkadaşlar ve yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.